Merhaba, yine bir Ağız Sağlığına Dair programında sizlerle birlikteyiz. Ben Profesör Doktor Bahar Sezer.
Ben Profesör Doktor Pelin Güneri,
Sizi her hafta farklı konu ve konuklarla bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz çok değerli, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız hem de öğretim üyesi Profesör Doktor Murat TÜRKÜN. Murat Hocam aynı zamanda dekan yardımcısı.
restoratif anabilim dalı görevlisi. Çok uzun yıllardır hem idari görevleri olan hem akademik olarak çok önemli başarıları olan çok değerli bir hocamız.
Evet.
Bu yoğun gündeminizde bize de yer ayırdığınız için, bizi kırmadığınız için hocam izleyicilerimiz adına ve kendi adımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Bugünkü konumuz beyazlatma ama ondan önce sizin estetikle ilgili ne kadar uğraştığınızı, ne kadar değerli yayınlarınız olduğunu söylemek istiyorum. Birçok dergide editörlüğünüz var. Makaleleriniz zaten sayısını söylemek <laughs> anlamsız, çok sayıda, çok fazla. Bunun yanında bir de sanatsal yönü var değil mi hocam?
Evet hocam çok kıymetli bir seramik sanatçısı, çok kıymetli bir ressam. Zaten estetik dendiği zaman aklımıza gelen tek evet isim restoratif olarak düşündüğümüzde hocamız geliyor.
Estetik anlayışı oradan. Evet, evet.
O yüzden de beyazlatma konusu olduğunda başka bir isim düşünmedik açıkçası.
Evet. Aynen. Düşünemiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hocamız bana da dokunmuştur.
<laughs> Evet.
Evet ve bu arada dişlerimi ona borçluyum bu arada.
Aynen.
Hocam reklamınızı da yapmış olduk bu arada.
Aynen, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten çok kıymetli öğrenciler yetiştirdi.
Evet, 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 evet.
Çok kıymetli arkadaşlar yetiştirdi.
Benim hocam aslında bizim bütün öğretim üyelerimiz çok değerli.
Hepsi öyle, hepsi öyle, hepsi öyle.
Baktığımız zaman Ege Üniversitesi zengin kadrosuyla oldukça önemli. Değil mi hocam?
Evet. Türkiye'nin en
Sanırım dünya sıralamasında da oldukça üstlerdeyiz.
ARWU sıralamasında dünyadaki sayılı üniversiteler içerisinde 150 bandı içindeyiz.
Oo ne güzel.
O
100-150 bandı
Daha
çok güzel.
içindeyiz diye biliyorum.
da yukarılara çıkacağız inşallah hocam, değil mi?
Türkiye'deki üniversiteler içinde de birinciyiz.
Ay harika,
Evet.
Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak.
harika.
Hocam beyazlatma ile ilgili sokak röportajları yaptık. Önce onları mı izleyelim, ne dersiniz?
Olur, olur tabii ki.
Halk ne kadar bilgi sahibi onları bir
Bakalım ne demişler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
görelim. Oradan devam ederiz.
Sağ olun.
Sizce dişlerin beyazlatılması dişlere zarar verir mi?
Bence profesyonel kişiler yaptığı zaman, yani tabii ki de doktorlar falan, ben zarar vereceğini düşünmüyorum.
Bence mineral yapısı olarak verebilir. Dişlerin bembeyaz olmasının sorun olacağını düşünüyorum. Çünkü diş doğal bir yapı olduğu için biraz sarılığın iyi olabileceğini düşünüyorum.
Bence vermez.
Bence verir çünkü bir işlem uygulanıyor ama bunun için yani sosyal medyada okumuştum. Bir diş hekimi yanıtlıyordu. Yani aslında zararlı olmadığını, sadece bir işlem olduğu için zararlı gibi geldiğini söylemişti ama bilmiyorum, ben yapmam, yaptırmam.
Dişlerin rengi değişir mi? Neler diş rengini etkiler?
Zararlı yiyeceklerin ya da içeceklerin dişi etkilediğini düşünüyorum. Kafeinli içecekler sarartabilir. O tarz şeyler düşünüyorum. Ya da limon, asitli şeyler.
Yani içtiğimiz asitli içecekler ve yediğimiz bazı zararlı besinler dişlerimizi zararlı etkiler. Onların dışında yediğimiz normal şeyler, faydalı ürünler bence etkilemez.
Kafein, çay, sigara gibi maddeler etkiliyor diye biliyorum. Biraz daha sarartıyor diye biliyorum. Yani renk değişimi olabiliyor.
Kahve, sigara diyebiliyorum bunları. Kahvenin etkilediğini gerçekten düşünüyorum. Ben çok kahve içiyorum çünkü o biraz sarartıyor gibi. Ama fırçalayınca falan çok fazla şey olmuyor.
Değişir tabii yediğimiz yemeklerle sigara kullanımıyla birlikte değişebilir yani.
Reklamlarda diş beyazlattığı iddia edilen bazı macunlar var. Bunlar gerçekten işe yarıyor mu sizce?
İşe yarıyorsa bile kimyasal olarak dişlere zarar verdiğini düşünüyorum.
Bence yaramıyor gibi yani. Ben bir fark görmüyorum çok. Hani ilk fırçaladığı anda belki hani yemek yedikten sonra falan tabii beyazlama oluyordur da genel anlamda daha beyaz yaptığını düşünüyorum.
Bence yaramıyor ama yarayanların da olduğunu düşünüyorum. Fakat ben kendim de bulmakta zorlanıyorum yani. Çünkü her firmaya güven olmuyor.
Çoğu yaramıyor bence.
Yani bilmiyorum, hiç kullanmadım, merak da etmedim açıkçası ama yani beyazlatıyor olabilir. Çünkü yani şey gibi düşünelim, yani pigment gibi düşünelim. Beyaz bir pigment falan gibi bir şey kullanıyorsundur ve diş yüzeyinde bir beyazlık gösterebilir ama uzun vadede kesinlikle bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dişin iskelet yapısını zaten değiştirmiyorsun sen. Yani o yüzden sadece diş yüzeyinde belki beyaz bir plak oluşturuyor ama uzun vadede kullanmak zorundasın. Yani o da bir bağımlılık aslında. O yüzden ben inanmıyorum yani.
Evet Murat Hocam. Beyazlatma nedir? Önce onunla başlayalım değil mi Pelin Hocam?
Çünkü pek güvenilir bilgiye sahip değil halkımız.
Aynen.
O yüzden bu konudaki tereddütleri kaldıralım.
Evet, içlerinde aslında doğru tespitler de var.
Evet. Var ama
Var mı? Tamam.
Diş beyazlatma işlemi nedir? Aslında sokak röportajında da söylediler. Bir insanın gençlik yıllarındaki diş rengiyle ileri yaşlarda, mesela 20 yaşında bir insanın diş rengiyle 60 yaşında bir insanın diş rengi maalesef aynı olmuyor. Zaman içerisinde işte çevresel faktörler, kişinin yediği, içtiği bazı şeyler, dişin fizyolojik yapısındaki değişiklikler, aşınmalar zaman içerisinde dişin renginde değişikliğe sebep oluyor. Onun dışında beslenme şekli, işte tükettiği gıdalar, sokak röportajında da bahsedildi.
söylediler değil mi?
Mesela sigara, tütün ürünleri, nikotin, işte sigaranın içeriğindeki katran dişlerin yüzeyinde işte sarı kahverengi lekeler yapıyor. Hepimiz görüyoruz, biliyoruz bunları. Onun dışında işte çay kahvede tabii kahve özellikle çay, kahve bunlar çok içinde tanin dediğimiz maddeler var.
Çay kahve yapar mı hocam?
Bunlar diş yüzeyine yapışıp özellikle tüketim çok fazlaysa boyayabiliyor.
Boyayabiliyor.
Onun dışında işte kişinin beslenmesine bağlı işte bazı toplumlar baharatları, belli baharatları çok
Hı hı hı.
Hı hı.
kullanırlar. İşte belli işte o kırmızı meyveler diş yüzeyinde bunların içinde tanin dediğimiz
Ha tabii.
Zerdeçal.
maddeler var. Onlar diş yüzeyine başlangıçta yüzeyel böyle fiziksel eklentiler şeklinde birikiyor ama zamanda dişle kimyasal
Hı hı.
Bütünleşiyor mu?
bir reaksiyona girip dişin rengini tamamıyla değişiyor.
Hı
İşte gerek yaş olsun gerek çevre faktörleri, beslenme, mesela kişinin çalıştığı ortam, sanayide havadaki asılı metal iyonlar, işte demir, nikel, bakır,
Hı, tabii.
hı hı hı.
kişinin çalışma ortamı çok önemli. Onun dışında tükettiğimiz ilaçlar, bazı gargaralar, işte demir preparatları gibi bunlar zaman içerisinde diş renginde değişikliğe sebep oluyor. Bunların hem yaşlanmaya bağlı olan hem de dışsal faktörlere bağlı olan dişlerdeki renklenmeleri biz ağartma tedavileriyle, beyazlatma tedavileriyle tamamıyla giderip o dişin eski parlak pırıl pırıl rengini elde edebiliyoruz. Onun dışında bu çevresel faktörler dışında kişinin yapısı gereği bir takım
Ben de onu soracaktım şimdi.
Hı hı.
Doğuştan rengi farklı olabilir mi?
değişiklikler olabiliyor.
Sonradan değişme değil de ilk başta.
Tabii diş rengi de saç rengi gibi aslında kişiye özel.
Nasıl olmalı hocam yani?
Dişin farklı katmanları var biliyorsunuz. Mine dokusu var, altında dentin dokusu var.
Hı hı.
İşte mesela kişinin dişinin minesi daha beyaz olabilir bir bireyde, diğerinde daha koyu olabilir. Gene alttaki dentin dokusu,
Çocukluk çağında kullanılan ilaçlar da boyuyor değil mi?
tabii ki antibiyotikler özellikle
Renk değişikliği yapıyor.
Annenin gebeliğinde de değil mi?
artık ülkemizde antibiyotik kullanımı daha kontrol altında.
Hı hı.
Belki son yıllarda bu konuda daha iyiyiz, daha
Doğru. Bilinçlendikçe değil mi hocam?
Eskiden tetrasiklin belki.
bilinçliyiz ama eskiden özellikle tetrasiklin preparatları çok kontrolsüz kullanılıyordu.
Hı hı.
Özellikle dişin gelişimi döneminde alınan o tetrasiklin preparatları çok koyu renklenmelere sebep oluyor.
Hı hı.
Onun dışında işte içme suyundaki florun kontrol edilememesi
Doğru.
Hmm.
Evet.
ve fazla flor olması. Flor biliyorsunuz hem diş için çok yararlı bir mineral ama aynı zamanda fazla alındığında da dişe zarar veriyor. Oranı çok önemli.
Vücuda da zarar
Evet,
Tabii.
veriyor. Evet.
vücuda da zarar veriyor. İçme suyundaki flor oranı çok önemli. Bunlara bağlı olarak minede çeşitli lekelenmeler oluyor.
Bunları da beyazlatma tedavileriyle giderebiliyoruz. Bu tür renklenmeler kişinin psikolojisini dahi bozuyor. Benim çok hastam vardır işte bu tetrasiklin renklenmesine maruz kalmış veya floroza. Yıllarca gülmeyi unutmuş, eliyle gülüşünü
Evet.
Tabii.
gizleyen, bunu artık kompleks haline getirmiş kişiler var.
Tabii.
Bu kişiler için artık bir estetik ihtiyaçtan ziyade bir
Sosyal ihtiyaç.
Evet, bir
zorunlu
Evet,
psikolojik de tabii.
sosyal ihtiyaç bu kişiler için.
psikolojik, evet.
Bu kişilerde de beyazlatma tedavilerini belli oranlarda kullanıyoruz. Tabii beyazlatma tedavilerinin yeterli olduğu, yeterli olmadığı vakalar var.
Hı hı.
Bazı çok şiddetli vakalarda beyazlatma çok yeterli olmayabiliyor. Beyazlatma uygulamalarını diğer estetik uygulamalarla da desteklememiz gerekebiliyor. Yani bu vakalarda beyazlatma tedavilerini biz başarıyla uyguluyoruz. Bu dış çekimlerde zararlı mıdır diye bir soru da var.
Hı hı. Evet, evet.
Aslında bazıları zararlı, bazıları da zararsız dedi.
Değil dedi.
Aslında her ikisi de doğru.
Kullandığımız ajanlara bağlı.
Kullandığımız ajan çok önemli.
Bence profesyonel birisine danışmadan da kendi kafasına göre yaparsa o zaman da bu risk çok daha fazla olmuyor mu hocam?
Yapanlar da var. Evet.
Şimdi siz anlatırken dediniz ki bazıları tedavi edilebilir, bazıları desteklenmesi gerekir.
Evet, evet.
Bu sınırı belirlemek bile bir profesyonelin işi olmalı yani.
Aynen, aynen. Evet, evet.
Tabii ki diş beyazlatıcı ajanların içeriğinde ana içeriği çeşitli materyaller var ama bunların ana içeriği hidrojen peroksit dediğimiz molekül. Bu oksijen açığa çıkartaraktan renkli moleküllerin şeffaf hale gelmesini sağlıyor.
Hı hı.
Parçalıyor bu renkli leke yapan, dişe penetre olmuş leke yapan molekülleri parçalıyor ve bu renklendiriciler ortadan kalkınca diş daha beyaz
Hı hı.
Beyaz.
görünüyor. Şimdi bu hidrojen peroksitin konsantrasyonu çok önemli. Hidrojen peroksit dişi beyazlatıyor ama yanlış konsantrasyonlarda kullanılırsa dişe zarar da verebilir.
Hı hı. Diş etine de zarar veriyor değil mi?
Dişe zarar verebilir, diş etine zarar verebilir. Mesela Avrupa Birliği'nin bu konuda bir takım kısıtlamaları var.
Tabii.
Belli oranların üzerinde hidrojen peroksit olmasına ürünlerde izin vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Sağlık Bakanlığı da bu düzenlemeleri Türkiye'de uyguluyor.
Hı hı.
Ürünün içeriğindeki aktif madde konsantrasyonu çok önemli. Tabii bu konuda hekime danışmadan yapılan beyazlatma işlemleri zarar verebilir ama maalesef piyasada satılan bazı ürünler var. Bunlarla ilgili her ne kadar bir takım kısıtlamalar da olsa bunlar el altından internette
Evet. Satılıyor değil mi hocam?
Evet, evet.
satılıyor ve kişiler bunlar maliyetli tedaviler olduğu için hani ekonomik, daha ekonomik
Olsun diye buradan kendi kendilerine
Çözüm, evet.
olacağı için bunları alıyorlar.
yapacaklar.
Evet.
Ama bir kere malzeme doğru dahi olsa kişinin kendi durumunu, diş durumunu değerlendirmeden böyle bir ürünü kullanması dişe çok zarar verebilir. Örneğin dişte bir çürük olabilir, diş eti hastalığı olabilir, kırık olabilir, çatlak olabilir.
Kırık olabilir değil mi? Çatlak vardır.
Bu kişinin Yaşam kalitesini de bozacak. Bir kere çok
Tamamen.
Evet.
ağrılı bir tablo da yaratabilir ki zaman zaman bunları görüyoruz, dişini kaybedebilir.
Evet, dişi kaybedebilir değil mi hocam?
O yüzden beyazlatma yaptırmak isteyen kişi muhakkak öncelikle bir diş hekimi kontrolünden geçmelidir.
Geçmek zorunda.
İnternette satılan ürünlerin içeriğini bilemiyoruz. Örneğin Avrupa Birliği ülkelerinde binde birin üzerinde hidrojen peroksit satan, hidrojen peroksit içeren ürünlerin diş hekimi dışındaki kişilere satışı yasak.
Bu barındıran. Hı hı.
Yasak.
Hı hı.
Tabii.
Yani gidip de marketten bu ürünleri alamıyorsunuz. Böyle olunca bu konuda
Alamazsın tabii.
Bizde nasıl?
bizde de aynı şekilde yasak ama maalesef internetten bu
Aynı şekilde.
İnternet her yere açık ya.
ürünler temin edilebiliyor.
Evet, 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 evet.
Marketlerde her ne kadar kısıtlansa da internetten bu ürünler temin
Hı hı. Hı hı.
Alınabiliyor tabii.
edilebiliyor. Bu yasaktan sonra mesela klordioksit diye bir madde, aynı zamanda onun da beyazlatıcı etkisi var. Mesela o piyasaya çıkartıldı. Çünkü hidrojen peroksit içerenler yasaksa biz bunu piyasaya çıkarırız dedi firmalar. Ve bu madde kişinin dişine çok zarar verdiği gibi başlangıçta bir beyazlık sağlıyor.
Hmm,
Fakat birkaç ay sonra dişin yüzeyinde dağlayıcı etki yaptığı için böyle bir asit etkisiyle dişin yüzeyinde gözenekler oluşturuyor.
evet. Siz tabii çalışmalar yapıyorsunuz
Tabii tabii tabii.
Ondan
hocam yani.
Berbat.
sonra dişler çok daha koyu renkleniyor.
Tabii, tabii.
Aynı zamanda işte üst solunum yolları için toksik bir madde. Bununla ilgili İngiltere'de çeşitli vaka raporları sunulmuş. Yani hekime danışmadan, içeriğini bilmeden, tabii market
Bu marketing ürünü mü hocam? Dışarıda satılan markette.
Tabii.
ürünü satılıyor.
Yoksa diş hekimlerinin uyguladığı bir
Hayır,
Asla tabii.
ajan değil.
hayır, hayır.
Evet.
Diş hekimlerinin kullandığı ürünlerin içeriği hidrojen peroksit ama onun da konsantrasyonu
Hı hı.
Hastaya göre değişiyor tabii ki,
Değişiyor.
kişiye göre değişiyor.
siz karar vereceksiniz.
Beyazlatma deyince bizim çeşitli yöntemlerimiz var.
Hı hı.
Muayenehanede uygulayacağımız beyazlatma yöntemleri var.
Belli bir ışık altında yapılıyor galiba değil mi hocam?
Evet, ışık olabilir, lazer olabilir, kimyasal aktivatör olabilir.
Işıksız. Hı hı.
Çeşitli çeşitleri mümkün. Onun dışında hastanın hekimin belirlediği bir program dahilinde evde uyguladığı, kullandığı ürünler var.
Hı hı. Daha uzun süreli olan değil mi hocam o?
Hekim kontrolünde olmalı ama.
Evet, onlar hastanın ağzına özel bir
Tabii.
Hı hı.
kalıp hazırlanıyor. Dişlerinin üzerine o kalıbı geçirip genelde akşam uyku sırasında kullanılmasını öneriyoruz.
Harika.
İşte ürünün içeriğine göre belli kullanım süreleri var.
Tabii.
Kişi uykusunda kullanıyor.
Kişiye göre değişiyor yani bu tedavi planlaması.
Evet, evde uygulanan tipleri var, muayenehanede uygulanan tipleri var. Hastanın yaşam şekillerine göre, renklenmenin şiddetine göre biz bunları uygulayabiliyoruz.
Derecesine değil mi? Doğrudur. Hocam benim bir hastam vardı, çamaşır suyuyla gargara yapardı dişleri beyazlasın diye. Tabii dişler berbat, yumuşak dokular berbat, kanser riski var mı diye sonra arkadan geldi.
Evet. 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 Aynen.
Rezillik. Yani Bilmeden, bir profesyonele danışmadan kafamıza göre iş yapmaya kalktığımız zaman sonuçlar hiç böyle korkunç olabiliyor.
Ha, bazı evet.
Yani bazen gazetelerin sağlık köşelerinde işte karbonatlı limonu karıştır, onunla
Ha, evet, onu şimdi
Çok vardır değil mi
parmağınla ov
söyleyecektim.
hocam o?
gibi bunlar diş minesine tabii çok zarar veren şeyler.
Şimdi söyleyecektim onu. Evet. Evet.
Bir kere asidik pH, limonun asidik pH'i diş minesine
Evet.
Tamamen inceltecek, çürüye
fevkalade zarar verir.
Zararlı.
hazırlayacak.
Tabii yani böyle şeyler var. Tabii ki bunları
Limon tozuyla beyazlatmaya çalışan var.
Karbonatla yapanlar, aşındırarak
tabii yani bunları kesinlikle önermiyoruz.
Evet.
Beyazlatayım derken dişine çok daha büyük zararlar verebilir.
bambaşka şey.
Literatüre baktığımızda işte bu piyasada satılan hekim kontrolü olmaksızın satılıp işte hastanın direkt ulaştığı malzemelerle mesela diş minesini kaybeden
Hı hı. Satılan ürünler.
Oo,
Hmm.
vakalar var. Dişinin minesini tamamen
çok ileri vakalar tabii.
Oh oh oh.
Bak.
eritmiş. Amerika'da 2005 yılında bir psikiyatrik bir rahatsızlık tanımlanmış.
Hmm.
Blechorexiya diye.
Şimdi onu söyleyecektim.
Oo, anoreksiya gibi.
Bunun sınırı yok galiba diyecektim.
<laughs>
Evet, evet. Çünkü kişi daha beyaz, daha beyaz, daha beyaz ve bu artık bir psikolojik saplantı haline
Bembeyaz ne kadar beyaz?
Hı hı.
geliyor ve en son bu kişiler belki dişlerini kaybediyorlar. Ama bu şeyden vazgeçemiyorlar ve bunların
Hı hı.
Daha zayıf olmak, daha beyaz olmak, daha genç
psikiyatrik olarak tedavi
Ay, daha güzel
olmak.
edilmesi gerekiyor.
olmak, evet.
Aynen.
Yani bir psikiyatrik hastalık boyutuna ulaşabiliyor.
Bir ölçüsü var tabii bunun.
Herkes dişinin daha beyaz olmasını istiyor.
Hocam nedir dişin rengini belirleyen? Yani ne kadar beyazlık normaldir? Yani beyaz dediğimiz zaman ne anlayacağız?
Şimdi
Bembeyaz mı anlayacağız?
Herkesin farklı farklı değil mi hocam?
tabii herkesin farklı.
Hı hı.
Tabii ten rengi önemli, kişinin saç rengi, ten rengi, bunların hepsi bir bütün. Yani ağız, diş eksik, tabii
Etnik özellikleri var tabii değil mi hocam?
Evet, evet.
ağız diş estetiği, yüz estetiğinin bir uzantısı, uyumlu olması gerekiyor. Genelde bize bazen çok beyaz dişlere sahip bireyler geliyor. Ben dişlerimi daha da beyazlatmak istiyorum diye. Bizim bununla ilgili bir şeyimiz var, bir röper noktamız var. Kişinin yüzüne baktığımızda eğer dişinin beyazıyla gözünün beyazı arasında renk farkı varsa, dişinin beyazı gözünün beyazından daha, skleradan daha koyu renkte ise
Daha da dikkat.
Koyusu.
bu o kişinin yüzüne baktığımızda sanki o dişler kirliymiş, sarıymış gibi bir izlenim yaratıyor. Biz bakıyoruz, eğer hakikaten renk farkı fazlaysa bu kişi haklıdır, dişi beyazlatılmalıdır diyoruz. Çünkü diş beyazlatma tedavilerini biz uyguladığımızda diş belli bir beyazlığa erişiyor. Ondan sonra bir plato değerine ulaşıyor. Ondan sonra ne kadar beyazlatırsanız beyazlatın artık daha
Hı hı.
Daha beyaz olmaz
Daha da.
ileriye gitmez.
artık.
Artık bu dişte mineral kaybına varan değişikliklere sebep olur. O yüzden durma noktasında bilmek gerekiyor.
Platoya ulaşınca duracağız artık diyorsunuz.
Evet, evet.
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 Yani <clears throat>
Onu neye göre belirliyoruz durma noktasını?
şimdi beyazlatma tedavilerinde mesela ev uygulamalarında maksimum süre 6 haftadır.
Hı hı. Hı hı.
2 ila 6 haftalık uygulamalar şeklindedir. Genelde biz hastalara 2 haftalık ev uygulamalarıyla hastaların %90'ında başarılı sonuçlar alıyoruz. Ama bazı vakalar daha uzun süre koyu renklenmelerde, inatçı renklenmelerde her diş aynı cevabı vermiyor. Bazen bir hastada 3 günde sonuç alıyorsunuz, bir hastada 21.
Hı hı.
günde sonuç alıyorsunuz. Tabii bunu diş hekiminin belirlemesi en doğru.
Evet.
Bizim biliyorsunuz renk skalalarımız var.
Evet, skalalar.
Bu skalalara göre işte kişinin dişi ne kadar beyazladı onu tespit ediyoruz.
Hı hı.
Zaten en açık renge ulaştıktan sonra ama
Kontrollü tabii bunlar.
Kesiyoruz.
6 haftadan sonra hala belli bir yerde kaldıysa artık çok da fazla ısrar etmenin anlamı yok.
Hı hı.
Bazı vakalar dışında mesela tetrasiklin renklenmesi dedim.
6 hafta.
Bu hastalar çok
İnatçı mı hocam?
Hı hı.
mutsuz oluyorlar. Onlar da 6 aya kadar uzatabiliyoruz.
Hı hı.
Hekim kontrol.
Ev tipi beyazlatma tedavilerini 6 aya kadar uzatabiliyoruz. Yani bunlar tabii hekim kontrolünde olursa bu uygulama süresine ve ilacın konsantrasyonuna hekim verirse, karar verirse çok daha doğru olur.
Evet. Evet. Çok daha iyi. Fakültede yapılıyor mu hocam bu tür beyazlatma işlemleri?
Tabii biz fakültede çok yoğun bir şekilde beyazlatma uygulamalarını yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Pandemi döneminde biraz aksadı.
Hı hı.
Çünkü o dönemde
Hı hı.
Tabii.
biliyorsunuz sadece
Acil hastalığa
Acil.
zorunlu işlere
baktık değil mi?
Hı hı.
ağırlık verdik. Ama şimdi yavaş yavaş tekrar
Hı hı. Evet.
pandemi şartlarındaki hafiflemeyle paralel beyazlatma uygulamalarını da yapmaya başladık.
Hocam kimler, kaç yaş grubu daha çok başvuruyor? Merak ediyorum. Yani hep gençler mi başvuruyor yoksa yaş aldıkça estetik kaygısı biraz daha mı artıyor, yoksa bu zaten estetik kaygı gençlikten itibaren çok önemli bir durumdur ve hep böyle mi devam eder? Sizin bu konudaki çok tecrübeniz olduğu için gözlemlerinizi merak ediyorum.
Benim gözlemim, insanlar genelde önemli olaylar öncesinde dişlerini beyazlatmak istiyorlar. Mesela bir düğün işte
Evet.
Öncesi.
bir arifesinde ya da mesela bir iş başvurusu yapacak.
Arifesinde evet.
Çünkü beyaz sağlıklı bir diş o kişiyle ilgili karşıda olumlu
Olumlu.
İntiba
intibalar bırakıyor.
Prezentasyon
oluşturuyor. Evet.
Evet, evet, bu kişiler genelde bayanlar daha fazla ama tabii erkekler de hiç az değil hastalarımızda.
önemli olduğu için onu tercih.
İnternetin etkisi de çok herhalde hocam.
Tabii ki, <laughs> tabii ki. Onun dışında orta yaşta yaşlanan kişi artık dişindeki renk değişikliğini fark ettiği anda diş hekimine koşuyor. Benim evet.
Bir yaşı yok diyorsunuz yani.
Herkes de.
Evet, evet ama gençler tabii, genç ve orta yaş daha fazla ama benim 80 yaşında diş beyazlatma isteğiyle gelen Hastalarım var. Gayet de güzel sonuçlar
Sonuçlar
Evet.
alıyoruz.
alıyoruz. Yani yaş almış olmak tedavinin başarısını etkilemiyor diyorsunuz, öyle mi?
Evet, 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 evet. Çünkü dişin rengi, dişin görünüşü o kişinin sosyal statüsü hakkında bile bir şey
Evet. Bilgi veriyor.
Doğru
yapıyor.
Evet.
söylüyorsunuz. İnsanın kendine güveni artıyordur
Evet, güveni
Tabii tabii.
herhalde, değil mi?
artıyor. Evet. Tabii.
Kendinden memnun olunca insan
Tabii.
Tabii
duruşu,
Tabii.
diş mesela beyazlatma tedavilerinden sonra kişilerde diş çürüğü ve diş eti hastalığı sıklığı azalıyor.
konuşması bile değişiyordur. Daha çok bakıyor.
Kişiler dişlerini beyazlattıktan sonra bunun iki sebebi var.
Bakıyor, daha çok bakıyor. Evet.
Bir, çok güzel bir şeye sahip oluyor ve onu korumak istiyor.
Korumaya çalışıyor.
İki, bizim beyazlatmada kullandığımız maddeler, özellikle ev tipi beyazlatmada kullandığımız karbamid peroksit aynı zamanda diş enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan bir madde.
Diş eti tedavisini. <laughs> Evet.
Tescilli. Asıl kullanım amacı diş eti tedavilerinde işte destekleyici olarak ilk kullanılmaya başlamış ve beyazlatıcı etkisi tesadüfen ortaya çıkmış. Bir ortodontist diş eti sağlığı bozulan hastasına işte her gün muayenehaneye çağırıp karbamid peroksit uygulamış, bir bakmış dişler beyazlamış. Yani böyle bir etkisi var, antibakteriyel etkisi var. Dolayısıyla bu antibakteriyel ajanın kullanılması ağızdaki mikrop sayısını da azalttığı için bu yönde de bir olumlu
Hı hı.
Etkisi o var. Harika.
etkisi oluyor.
Hocam beyazlatıcı diş macunları var. Bunlar hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, beyazlatıcı diş macunu deyince piyasada çok örnekleri var.
Hı hı.
Tabii diş beyazlatma önemli bir pazar. Herkes
Hı hı.
Tabii tabii.
dişlerini daha beyaz olsun
Talep olunca tabii.
Olsun.
istiyor.
Evet.
Bunu elde etmenin ekonomik yollarından bir tanesi de kendi evde kullanacağı macunlar.
Hı hı.
Bu diş beyazlatma etkisi olduğu iddia edilen macunların aslında standart macunlardan içerik olarak çok büyük farkı yok. Sadece bunların içeriğinde leke, dişin yüzeyine leke tutunmasını engelleyen bazı moleküller var.
Hı
Bazı enzimler olabiliyor. Bir takım aşındırıcı partiküller olabiliyor. Bir takım şeyler, yani bunlar bizim beyazlatma tedavisindeki gibi dişin rengini açmaktan ziyade dişin yüzeyine lekenin tutunmasını engelleyen veya mevcut lekelerin daha
hı. Hı hı.
Prensibi farklı yani.
hızlı bir şekilde uzaklaşmasını sağlayan macunlar.
Evet.
Ama bunun yanı sıra bizim bu beyazlatmada kullandığımız oksijen veren ajanlar, hidrojen peroksit türevlerinin ilave edildiği bazı macun türleri de var. Ama bu miktar çok az, binde bir
Hı hı.
Anladım.
düzeyinde. Zaten regülasyonlar da binde birin üzerine izin vermiyor.
Olması gereken.
Bunlar da böyle az düzeyde, bir de macunu kullanma süresi hani 3 dakika, 2 dakika.
Evet.
Hı hı.
Hani bu sürede zaten hani çok büyük bir aktivite beklemiyoruz ama sürekli tekrarlayan kullanımlarda en azından korumaya
Korumaya yardımcı oluyor.
Evet.
yardımcı olabiliyor bu macunlar. Bir de Beyaz boyayan aslında onu
Şimdi onu söyleyecektim hocam.
Evet.
Fırçayla boyayanlar var değil mi?
Aynen, aynen.
aslında onu bizim öğrencilerimizden birisi söyledi. Diş macunu beyaz boyuyor olabilir diye bir fikir yürüttü.
Evet. Bu bizim öğrencilerden birisi miydi? Evet.
Aslında bunu kullanan bir teknoloji de var. Blue Covarine diye bir boya var. Bu boya diş yüzeyine o fırçalamadan sonra çökeliyor, yapışıyor ve dişin daha beyaz görünmesini sağlıyor. Ama siz bu macunu kullandığınız sürece dişleriniz daha beyaz gözüküyor. Macun kullanmayı bıraktığınızda tekrar normal şeklini görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu Blue Covarine içeren macunlarla ilgili de çalışmalar yapılmış. Hani bir zarar veriyor mu diyor.
Hı hı.
Hiçbir zararlı etkisi de
Hı.
Onu soracağım.
görülmemiş.
Hı hı.
Yani güvenle kullanılabileceği literatürde söyleniyor.
Evet.
Herhangi bir zararlı etkisi söz konusu değil.
Yani.
Bunları biz destekleyici olarak bazen öneriyoruz.
Hı hı.
Beyazlatmadan sonra rengi koruyabilmesi açısından beyazlatma tedavisini beyazlatıcı macunlarla desteklemesini istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşe yarıyor.
Aslında biraz zannedersem yani süresi aslında takip gerektiren bir tedavi bu.
Evet.
Yani sadece muayenehanede veya evde yapmak yeterli değil.
Aynen. Evet.
Arkasından onu korumaya çalışmak, bakmak, dişleri korumak, gerek fırçalamayla, gerek
Evet.
Tabii ki.
macunlarla. Hani bu bir süreç aslında.
Tabii ki. Beyazlatma tedavilerinde renk stabilitesi, yani beyazlatmadan sonra elde ettiğiniz rengin korunması ortalama 3 yıl.
Kazanılan rengin korunması. Hı hı.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Hmm.
Eğer ama bazı bireyler çok iyi bir bakımla bu süreyi 10 yıllara, 20 yıllara uzatabiliyor.
Çok kısaltın, uzaltabilir.
Çok güzel.
Ama bazı bireylerde de 6 ay sonra mesela geri döndüğünü fark ediyoruz.
Hocam ne sıklıkla yapılabilir bu?
6 ayda bir tekrarlanabilir ama 6 ayda bir yaptığınız tekrarlarda o ilk tedavi kadar uzun işlemler değil, çok kısa böyle hatırlatma dozu gibi
Zarar vermez. Anladım, anladım.
Hmm.
bir şey yeterli. Mesela ev tipi beyazlatma uyguladınız, 15 gün beyazlatma işlemini yaptınız, 6 ay sonra biraz bir renk geri dönüşü saptadınız. Mesela bir gece kullanmak şeklinde 6 ay sonra kısa
Yani çok
Hı hı.
sürelerde kullanmak şeklinde tekrar o beyazlığı elde edebiliyoruz. Bazı işte piyasada hastaların direkt ulaştığı ürünler var demiştim. Stripler var, işte tırnak cilası gibi uygulanan ürünler var.
hı hı. Gibi plan.
Aslında bunlar içinde işe yarayanlar da var. Ama tabii bunların doğru tercih edilmesi, bir diş hekimi önerisiyle
Ne danışılması
Önerisiyle.
bunlar
Tabii tabii tabii.
lazım. Hı hı.
satın alıp kullanılırsa, mesela bu rengin korunmasında 6 ayda bir bu ürünleri kullanarak da profesyonel bir işlem sonrası bu tezgah üstü ürünlerle de bu şey yapılabilir ama bunları seçerken, tercih ederken bir diş
Hı hı.
Danışmadan kesin.
hekimine danışılması lazım.
Yoksa çamaşır suyuna dönmesin olay.
Tabii yine beyazlatmadan sonra mesela biz beyazlatma tedavilerini yaparken hastayla önce bir pazarlık yapıyoruz.
Evet, evet.
Beyazlatma uygulaması sırasında ve beyazlatma işleminden sonraki 15 gün Beyazlatma yaptıracak kişinin renklendiricilerden uzak kalması gerekiyor.
Tabii, değil mi? Çay kahve
O da çok önemli.
Çay, kahve, portakal suyu, aklınıza gelen
içmeyecek. Tabii tabii tabii.
Şarap,
her türlü işte her türlü renklendirici ne varsa, vişne suyu her neyse.
nar suyu. Hı hı.
Bizim öyle geçtiğimiz yıllarda bir hastamız oldu. Bir ofis seansıyla hastanın işte diş rengi böyle bayağı koyuymuş ve tek seansta genç bir bireydi. Gençlerde biraz daha hızlı sonuç veriyor beyazlatma tedavileri, dişlerin geçirgenliği fazla olduğu için.
Olabiliyor.
Dişler çok güzel bir renk tonuna ulaşmış. Hasta ertesi gün ağlayarak kliniğimize geldi.
Kutlama mı yapmış?
<laughs> Bizim de yeni bu işlere başlayan bir asistanımız da, asistanımız böyle panik halinde geldi.
Tabii. Panik için.
Hocam ne yaptım ben, yanlış bir şey mi yaptım diye. Hastanın dişleri kavun içi olmuş. İlk halinden daha kötü. Sonra bir böyle sıkı bir sorgulamayla beyazlatma seansından sonra tostunun yanında portakal suyu içtiğini öğrendik.
Tabii tabii tabii.
Çok etkili o portakal suyu mesela hemen
Evet.
Açık gözenekler.
dişin üzerine, diş minesi biliyorsunuz mikroskopta bal peteği
Çok kolay yapışıyor. Tabii tabii.
Evet.
görüntüsü gösteriyor. Beyazlatma sırasında bu bal peteğinin çeperleri daha belirginleşiyor. Ama tükrükle diş arasında bir mineral alışverişi var biliyorsunuz. 2 haftada tükrük o şeyi, görüntüyü hemen tamir ediyor.
Temizleyecek yavaşça.
Bu süreyi beklemeden renklendiriciye maruz kalırsa beyazlatma beklerken kişi daha
Tam tersi.
Kötü bir olayla karşı.
farklı tablolarla karşılaşabiliyor. O yüzden hekimin koyacağı kurallara uymak, o dönemde belli bir disiplin içinde olmak
Çok.
Çok önemli.
oldukça önemli.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Harika bir sohbet oldu.
Çok merak edilen bir konuydu hocam bu.
Valla biz de merakla dinledik.
Sayenizde evet, evet.
Harikaydı.
Ben de çok keyif aldım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Bir dahaki hafta tekrar görüşmek üzere.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.